Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Çekya, Prag'dan size selam ve sevgiler sunuyorum. Paylaşımı da buradan yapacağım. Şimdi biz bir süredir erkek kadın farklılıklarını ilişkilerde inceliyorduk. Bu hafta da gene onların devamı olan işte kadın ve erkek partnerinin çözüm önerilerine niçin direnir? Bu hafta bunu göreceğiz. Şimdi kadın yalnızca konuştukları dinlendiğinde kendini iyi hissetmekte ve rahatlamakta, tabii ki sonucunda da mutlu olmaktadır. Erkek ise sorunu olsa bile sorununu tek başına çözmek istemektedir. Eşinin erkeğin bu isteğine saygı göstermesi ve çözüm konusunda kendisine güvenmesi gerekmektedir. Şimdi çözüm konusunda erkek eğer kendisine güvenildiğini görürse o zaman partnerine daha fazla paylaşım yapacaktır. Daha çok fikir soracaktır, inatlaşmayacaktır. Şimdi kadın erkeğin çözüm önerilerine neden direnir? Buna bakalım ilk olarak. Kadının erkeğin çözüm önerilerine karşı direndiğinde erkek kadının ondan farklı olduğunu ve onun daha çok, yani çözüm önerisinden daha fazla dinlenmeye, anlaşılmaya, şefkat ve sevgi görmeye ihtiyacı olduğunu anlayacaktır. Eğer çözüm önerilerinde bulunursa kadın mutsuzlanacak, mutsuz olacaktır. Halbuki kadın duygularının dikkate alındığını görür, dinlendiğini de görürse ne olacaktır? Çözüm önerilerine de direnmeyecektir sözünün bitiminde ve kendini rahatlamış hissedecektir. Şimdi erkek kadının konuşması bitmeden ona sunduğu, isterseniz hep ben örnekler veriyorum biliyorsunuz, bir takım olmaması gereken çözüm önerilerinden bahsedelim. Boş ver, kafana takma. Kadın başlamıştır konuşmaya, devam ediyordur ve anlatma ihtiyacındadır. Hani sus, kes gibilerden, ya bunlar da ne? Önemli bir şey değil ki. Boş ver, takma kafana.
Tamam, unut gitsin. Dinlemek istemiyor çünkü. Unut gitsin diyor. Bunu yapmaktan şikayetçiysen yapma o halde. Hem yapıp hem niye şikayet ediyorsun demektir. Konuya gel istersen. Çok uzattın demek. Nasıl şikayet edersin? Daha hafta sonu birlikte yemeğe gitmedik mi? Mesela demiştir ki kadın, ya işte birlikte gezmeye ihtiyacım var, gidip dolaşıp seninle dertleşmeye ihtiyacım var filan diyor, devam ediyor. Erkek kesiyor kadının konuşması. Ya bundan nasıl şikayet edersin? Biz geçen hafta sonu birlikte yemeğe gitmedik mi? Hani bu aslında bakıldığı zaman çok da olumsuz bir cümleymiş gibi gelmiyor ama kadının aradığı bu değil. Her şeyi sen düşünmek zorunda değilsin. Geçen haftaki o iş yerinden şikayet ediyordu ya, onun karşılığı yapabileceğini yapacaksın. Her şeyi sen düşünmeyeceksin. O da biliyor her şeyi düşünmemesi gerektiğini ama yapacağı bir şey yok, işinden memnun. Ama sıkıntılarını da eşiyle paylaşmak istiyor. Sadece dinlenmek istiyor. Senin bu düşüncene katılmıyorum. En kötüsü de bu. Haksızsın yani, sen bu söylediklerinde haksızsın ve ben senin bu düşüncelerine katılmıyorum. Yani bence bir kavga konusu bile çıkabilir bu cümleden. Boş ver, üzülme. Kes konuşmayı. Belki birlikte bir eylem planı yapabiliriz. Allah razı olsun. <laughs> Kes diyor yani konuşmayı. Bu o kadar da önemsenecek bir konu değil. Sen şimdi önemsiz şeylerden bahsediyorsun demek bu da. Bu o kadar da önemli, önemli bir şey değil, önemsenecek bir şey değil. İşte bu cümlelerin her biri ya kadının olumsuz duygularını yok saymakta ya da kadın konuşmasını bitmeden, ısrarla o istemeden ona çözüm önerisi vererek olumsuzları olumluya çevirme çabası. Ki kadının biliyorsunuz daha önceki haftalardan önceliği neydi? Anlatmak ve rahatlamak. Şimdi bir erkeğin o zaman bir erkeğin her şeyi üzerine alınmadan, kadını ve kadının bütün duygularını yok saymadan, çözüm önermeden kadını dinlemesi ne olacaktır? Kadın tarafından takdir görecektir ve partnerine aşık olacaktır, sevecektir. Öyle değil mi? Beni dinliyor, beni anlıyor diye düşünecektir. Çözüm önerisi sunması gerekmiyor onu anladığını belirtmesi için. Sadece dinleyecek kadını erkek.
Peki, şimdi bir de aynanın öteki tarafından bakalım. Erkek kadının çözüm önerilerine niçin direnir? Bir miktar geçen haftalarda verdik ama bunu burada anlatmakta yarar var tekrardan. Erkek istemediği halde kadının verdiği çözüm önerilerine direndiğinde beğenilmediğini, sorunu çözme konusunda kendisine güvenilmediğini ve sonuçta da partneri tarafından ne yapılmadığını düşünecektir, sevilmediğini düşünecek ve çok mutsuz olacaktır. Şimdi kadın <clears throat> erkeğin sormadan ona çözüm önerisi sunmasından erkeğin rahatsız olduğunu anladığında ona sorunu çözeceği konusunda güvenmeyi ve çözmesi için beklemeyi öğrenecektir. Geçen hafta demiştik hani adres bulma konusunda. Sormadan erkeğin adresi bulmasını bekleyecektir demiştik. Örneğimiz buydu. Şimdi kadın sabırlı davrandığında erkek kadına daha çok paylaşımda bulunacak ve daha çok fikir danışacak. Tabii ki partnerini yine daha çok sevecektir. Şimdi kadın erkek sormadan ona ilişkiyi bozan çözüm önerileri örneklerinden de bahsedelim. Bakalım o zaman daha iyi anlayacaksınız. Bunlar pek de güzel olmayan çözüm önerileri, erkeğe güvenilmediğini, onun bu işi halledemeyeceğini düşündüğüyle ilgili. Belki amacı o değil kadının, aceleci davranıyor. Diyor ki ben sana yardımcı olayım. Yok, senden öyle bir yardım istenmemiş. Bakalım neler olabilir, örneklere bakalım. Arabayı yavaş kullanmalısın. Radara yakalanabilirsin. Adamcağız bilmiyor mu radar olduğunu arabayı kullanan? Yani nerede radar artık zorunlu herhalde radarın belirtilmesi. Radar var burada diye. Adamcağız görüyor onu. Niye söylüyorsun? Sen daha mı çok biliyorsun? Arabayı kullanmıyorsun o an. Sen kullanırken dikkat et. İkincisi, adresi bulamayacaksın anlaşılan geçen haftadan. Gel birisine soralım. Al işte bir mutsuzluk vasıtası daha. Yani sen bu işi yapamayacaksın, bir başkasına yaptıralım. Telefonundan X seni arayıp duruyor. Ne zaman döneceksin? Ya sana ne adamın telefonundan bakma zaten. En büyük tartışma konuları bana gelen danışanlar arasında birbirlerinin telefonlarını karıştırmak. Bırak kim arıyorsa arıyor, döner. Gördüğü zaman döner.
<clears throat> Yediklerin sağlıksız şeyler, daha sağlıklı beslenmelisin. Ya doktor bile olsan adamcağızın da bildiği bir şeyler var. Zaten sana bu konuda sen bu işin uzmanıysan kendisi soracaktır. Hayatım ben bunları bunları yiyorum. Daha sağlıklı nasıl beslenebilirim? O zaman bilgilerini sunarsın ama sana sormadan onun sağlıklı olması konusunda ki çocuklar hoşlanmıyorken bu tür tavsiyelerden kocaman adam niçin sevsin böyle bir uyarıyı? Kendine daha özen göstermeli, bakımlı olmalısın. Oo, çok ağır. Yani sen özensizsin, bakımsızsın benim yanımda. Seni kendime layık görmüyorum demek. Yani bırakın o kendine özen gösterme konusunda kararlı olsun. Siz kendinize özen gösterin hanımlar ve eşiniz de sizin yanınızda, o da kendine özen gösterme ihtiyacı duysun. Yemeğe götürüyorsun ama yer ayırttın mı? Adam seni yemeğe götürüyor. Herhalde yer ayırtılıp ayırtılmayacağını biliyordur. Ha gittiniz kapıya, yer ayrılmamış, ayakta kaldınız, gene sorumluluk ondan. Oraya gitmezsiniz de sizi başka bir yere götürür oradan. Bırakın o düşünsün. Ha, bir dahaki sefere de eğer böyle bir durumla karşılaşırsa zaten yer ayırtmayı kendi düşünecektir. Gömleğine daha uygun bir kravat takmalısın. Sordum hayatım, ha öyle beyler de var, diyor ki işte ben bu gömlekle şu kravatlardan hangisini takmalıyım? O zaman zevkle söyleyin ama size sormamış. O kravatı seviyor. Hani zevkler ve renkler diyoruz ya. Maç seyredeceğine maç seyrediyor bey. Diyor ki hanım maç seyredeceğine çocuklarla ilgilenmelisin. Şimdi adamın haftada bir gün maç seyretme hakkı var 90 dakika ve orada da çocuklarla mı ilgilensin? Ya bu insafsızlık olmaz mı? Yani bu da yerli bir istek olmuyor. Yani bununla ilgili bir sürü örnek çıkarılabilir. Tüm bu önerilerde kadının erkeğe doğru şeylerle, doğru çözüm önerileriyle ilgili güveninin olmadığını, güven eksikliği olduğunu erkeğe yansıtmaktadır. Ve nedir? Erkek de böyle bir şeyden hoşlanmamakta ve kadının çözüm önerilerine artık doğruyu da söylese direnmektedir. Ve ne olacaktır? Eğer bu tür bir yol seçilmezse daha çok danışacaktır. Şimdi özetleyelim isterseniz olması gereken İletişimde kadın ve erkek, kadın için partnerine fikir vermek yerine yalnızca beklemek, erkeğin doğruyu kendi özgür iradesiyle yapması için ona fırsat tanımak doğru yöntem olacaktır. Çünkü kadın bu şekilde davrandığında erkek bu davranışı takdir edecek ve eleştirilmeyeceği düşüncesiyle daha çok fikir soracaktır. Erkek için ise kadın sorunlarından söz ederken çözüm önermeden kadını baştan sona dinlediğinde kadın rahatlayacak, anlaşıldığını düşünerek partnerini takdir edecek, erkeği takdir edecek ve mutlu olup erkeğini mutlu edecektir. Şimdi önümüzdeki hafta sizlerle yine bunun devamı olan erkekle kadının farklı olan duygusal ihtiyaçları nelerdir? Bunu da paylaşmak uygun olacaktır. Farklılıklara bahsederken duygusal ihtiyaçlar yönünden farklılıkları da önümüzdeki hafta geçeceğiz. Tabii ki bütün bunlarla ilgili soru ve yorumlarınızı da merakla bekliyorum ve derhal de cevaplıyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden bütün soru ve yorumlarınız için. Prag'dan tekrar sevgi ve selamlar. Haftaya İstanbul'da olacağız. Yine sizlerle birlikte İstanbul'da paylaşım yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın efendim.